25 Ekim 2017 tarihinde kurulan partimiz bugün dördüncü yılını yaşıyor. Milliyetçiyiz, kalkınmacıyız, demokratız ve çok mesafe kaydettik. Amacımız iktidar olmak.
İktidara yürüyen bir partinin bugünkü buluşmasındaki heyecan, duruş, kalite bizleri daha da mutlu kılıyor, daha da özgüven aşılıyor. Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle bir yıl içerisinde Türkiye'deki ekonomik anlamda, siyasi anlamda, adalet, hukuk, insana dair her anlamda kötü gidişi durdurma zamanı yaklaştı diye düşünüyoruz. Ancak bir şey var. Mevcut iktidar yönetimden gitmemek adına, gücü kaybetmemek adına her an, her durumda bir seçim yapma arzusunun olduğunu biliyoruz. Sandık bir an önce halkın önüne konulsun, halkın hakemliğine başvuralım. Türkiye'deki umutsuzluk, kara bulutlar dağılsın, yeniden bir heyecan, yeniden bir değişim söz konusu olsun, halkımız da hakemliğini yapsın. İnatla mevcut iktidar ne yaptı? Milletimizin yoksulluğuna, fukaralığına, çaresizliğine kulak tıkadı, gözleri kör oldu, kendi iktidar ve iradesini, kendi menfaat ve duruşunu, kendi iktidarını daim kılmak adına sürekli halka karşı duyarsız oldu. Sayın Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız ve iyiler, biz de dedik ki millete yapılan bu zulüm, milleti görmemezlikten gelmenin bu ülkeye bir faydası yok. Mutlaka ve mutlaka Türkiye'nin en kısa sürede, en kısa zaman diliminde mutlaka ve mutlaka bir değişime ihtiyacı var. AK Parti iktidarı rant iktidarı oldu. Çözüm üretme şansı yok. Yani önümüzdeki zor günler bizi tekrar bekliyor. Zor günler bekliyor bu ülkeyi. Paramızın değeri sıfırlandı. Her gün fakirleşiyoruz. Her gün yoksullaşıyoruz. Her birimiz yoksullaşıyoruz arkadaşlar. Her birimiz yoksullaşıyoruz. Onun için Bu ülkede iradeyi ve yönetimi elde tutmak adına Kasım ayında seçim olma ihtimali var mı? Var. Buna biz baskın seçim diyoruz. Olsun. Biz yarın da seçim olsa, öbür günde olsa sandığa hakim olacağız. Sandıklarımıza sahip çıkacağız. Vatandaşımızla bütünleşerek iktidara doğru yürüyeceğiz inşallah.